Evet, hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Ee, bugün size bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Çok uzun bir video olmayacak. Ee, önemli bir video. Yani şu anda herkesin bu videoyu izlemesi lazım. Bunu bilmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar, e, önceden ben size demiştim ki, hatta bazı arkadaşlarımız yapmış, iyi ki de yapmış. Yani ben tamamıyla e, daha zevkli, daha güzel bir oyun oynayın diye bunu yapıyorum. Daha fazla coinsiniz olsun, istediğiniz şeyleri daha rahat yapın diye bu videoları yüklüyorum veya eğlence olsun diye yüklüyorum. Arkadaşlar şu anda aktarmalar başladı. Hatta daha önceden başladı. Ben biraz daha geç atıyorum bu videoyu. Ee, gördüğünüz gibi kırk dört bin iki yüz minimum fiyat, doksan altı bin sekiz yüz hemen al fiyatı ile altmış, yani altmış beşlik, altmış yedilik, altmış üçlük bu oyuncuları toplayabildiğiniz en ucuz fiyattan toplayın ve bu fiyatlara koyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yeni, hatta ben bundan haberim yoktu, iki tane satılmış. iki tane altmış birlik kaleci satmışım. Ya bunlar hesapta duran şeyler değerli, duran oyunculardı. Böyle gördüğünüz gibi bir dünya benim oyuncum var. Ben üç yüz tane kaldı elimde, yani depoladıklarımdan üç yüz tane kaldı. Ee, burada gördüğünüz gibi e, bayağı bir ben beceri geliştiricisi falan aldım da, yani sağ olsun ilk ratingde artmıyor. bir milyon harcadım beceri geliştiricisine neredeyse. Ama bir gram artış yok. Ee, size söyleyeceğim şey şu. yirmi dört saatten koyuyorsunuz. Hatta şimdi niye buraya girdim ben? Hemen göstereyim onu da. Ee, tek yapmanız gereken şey şu. Abi geleceksiniz buraya. Hiç elimde var mı gümüş oyuncu? Bir dakika. altmış dokuz değil. Şöyle gümüş varsa. Gümüş altmış beşlikler varmış mesela. Koymamışım bunları. Niye koymuşum bilmiyorum ama. Şöyle gel, geliyorsunuz doksan altı sekiz yüz kırk dört iki yüz diyorsunuz. Şunu yirmi dört saat yapıyorsunuz ve bunların hepsini koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani, e, ben zamanında size dedim ki, videoda dedim hatta. Dedim ki altmış beşlik hani o gümüş oyuncuları depolayın dedim. E, yorumda hani bir iki arkadaşımız yazmış işte ben depoladım coins şey yaptım filan. Bunu ben hepiniz yapsaydı hepiniz coins kasardınız. E, umarım herkes yapmıştır, yani çoğu kişi yapmıştır. E, güzelce böyle beraber coins kasarız. E, ben şu anda tamamıyla coins'imi biriktireceğim sonraki videolar için. Sonraki videolarda beraber açacağız coins'leri. E, şu anda gördüğünüz gibi zaten ben koyuyorum. E, kanıtını da gösterdim. İki tane adam daha yeni satılmış hatta. Ben herhalde FIFA'ya bir yirmi otuz dakika önce girdim videodan önce. E, iki tane daha altmış birlik oyuncum satılmış.
Ee, şu anda bu olaylar oluyor. Bu olaylar olurken biz de bunları değerlendirelim arkadaşlar. Cebimize coinslerimizi koyalım. Ee, şu anda en düşük altmış, yani bilmiyorum hani ne kadar gümüş oyuncular. Ben altı yüz ve yedi yüz coins civarından topladım herkesi. Yani o zaman dediğim zamanlar o fiyatlara toplanıyordu. Şimdi ne kadara toplanıyor bilmiyorum. Şu altmış bir diyeyim, bir dakika, altmış birlikler de gidiyor. Ee, fiyat şöyle iki bin diyelim. iki bin vardır mutlaka. Evet. Şu gördüğünüz gibi altmış birlikler var. Sakın bunları almayın arkadaşlar bak. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sadece temel oyuncu. Asla bu Team of the Week oyuncularını almıyoruz. Sadece bu temel kart oyuncuları bunlar. Sadece bunları alıyoruz arkadaşlar. Herhalde millet zaten bazılarını topluyor. Yani her-, herhalde altmış birliklerden Fransızlar çok gidiyor. Ben iki tane daha, üç tane daha altmış birlik sattım. Bu iki tane daha satıldı. Hepsi Fransız gitti arkadaşlar.